Anneannemizi neden kaçırdılar? Ya da öldürdüler. Bilmiyorum işte, bir şey yaptılar ama ne yaptığını bilmiyorum. İyi ki paraları almışız. Biraz geçiniriz.
Evet.
Ne istiyorsun yemek olarak? Öf.
Bana fark etmez.
Ama bir şey istemelisin. Bak şurada sen hep e, hamburger istiyorum demiştin. Bak şurada hamburgerci var. İster misin?
Olur.
Tamam. Koru şunu.
Tamam.
Merhaba. Ha, merhaba. Ne istemiştiniz? Ee, bir tane, iki tane hamburger lütfen. Tamamdır efendim. Buyurun. Yanında patates kızartması. Evet olsun. Tamam. İçecek. Ee, ben bir tane kahve alayım. Kardeşime de e, portakal suyu. Dur bir dakika. Allah'ım. Portakal suyu mu limonata mı kardeşim?
Limonata.
Oh, iyi ki sormuşum. Bu benim içeceğim. Bu da kardeşim. Teşekkürler. Yine bekleriz. Al kardeşim. Koy şunu. Al. Bunlar da senin yemek yemeğin. Bunlar da benim yemeğim. Şu tepsiyi de ablaya geri iade edelim. Tamam. Hadi yiyelim kardeşim.
Tamam. Ben ilk defa yiyorum. Çok güzelmiş tadı.
Evet, tadı mükemmelmiş. Hadi gel kendimize giyecek alalım. Bunlar çok eskidi.
Tamam.
Yani şuradan gidiyoruz. Evet geldik. Şimdi ilk önce kendimize telefon ve şey alalım. Sana da tablet. E, paramızın yettiği kadarını alacağız ama ısrar etmek yok, tamam mı?
Tamam.
E, benim param neye yetiyor? Benim param şuna yetiyor. Ben bunu alabilirim. Sen hangisini istiyorsun? Bakalım yetecek mi paramız?
Şu kurbanlı tableti yetiyor mu?
Hmm, bakalım. Evet yetiyor. Alabiliriz.
Tamam.
Tamam, şimdi dur sen burada. Ben kasiyer ablayla söyleyeceğim. Bak kalemi de varmış bunun.
Yupi.
Ee, bunlar kaç lira acaba? Bakıyorum hemen. Ee, tam olarak e... tamam. Kardeşim şunların ikisi. Şunlar. Tamam.
Allah'ım. Buyurun. Yine bekleriz. Tamam. Bunu da alışveriş şeyine, poşetine koyalım. Kapat şunu kardeşim. Heh.
Kapatılmıyor bu.
Tamam.
Kapat.
Hadi. Bunu da alışveriş şeyine götür. Heh. Şuraya koyalım bunları. Hadi bakalım. Bitki istiyor musun?
Yok hayır.
Peki o zaman. <laughs> Hadi gidelim. Allah'ım ver kardeşimi. Duş. Uçuyorum. <laughs> Allah'ım adamı da şey ettik ama. Neyse hadi bakalım. İkinci kata çıkalım. Ay geldik. Evet şimdi kendimize kıyafet alacağız. İlk önce kendim alabilir miyim? Hadi sen seç bakalım bir tane kıyafet.
Kime?
Bana. Sonra da sana.
Tamam, ben sana seçtim.
Hangisi?
Şu.
Tamam. Bir de şu varmış onun yanında.
Evet.
Tamam. Ben kendime şunları da alacağım. Ve bir tane mont ve pijama. Pijama. Bu pijama gibi bence olur bu. Alamıyorum. Allah'ım ya dur. Heh. Allah'ım.
Aa, üstüne girdim.
<laughs> Evet fark ettim. Ee, bir de mont alacağım. Tamam. Kaç lira tuttu? Fısır fısır fısır. Tamam. Buyurun. Teşekkür. Hadi bay bay. Gel şimdi sana kıyafet seçelim ama e, sen karar vereceksin.
Tamam.
Tam olarak üç tane kıyafet alma şansın var.
Ee, bir şey sor.
Ne oldu?
Ee, bunlar ne bunlar?
Bez onlar.
Bez ama benim bezim var.
Sen bezin, sen bez kullanmıyorsun ki.
<gasps> Kıyafet.
Çocuğum nereye girdin sen? Gel buraya. Aa, uçurum.
Çok güzel bir şey buldum. Çok güzel bir şey buldum.
Ne? Onu mu alacaksın?
Evet.
Tamam, birinci kıyafetin seçildi. Emzik de şu olsun mu?
Evet, pembe.
Tamam. Başka kıyafet. Şapka da alabilirsin istersen.
Yok hayır, şapka takmayı sevmiyorum. Montum.
Ha, mont. Tamam peki. Montunu da koyalım. Al emziğini taksi istersen.
Yam yam çok güzel. Sonra bir tane daha kıyafet mi?
Hmm. Evet, bir tane daha kıyafet seçme hakkın var.
Dri, şunu çok beğendim.
Tamam onun bir de yanına şapkası varmış. Şöyle istersen alabiliriz.
Evet.
Tamam, bez olarak da böyle süslü bezler var ama istiyorsan alabiliriz. Onlardan da bir tane.
Hmm, şu
İndirimdeymiş çünkü.
morlu.
Bunu mu? Al koy. Tamam, kaç lira tuttu? Fısır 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 fısır. Pekala. Buyurun. Teşekkür ederiz. Yine bekleriz. Tamam hadi gel şimdi bir kendimize ev kiralayalım.
Tamam. Çok güzel kıyafetim oldu.
Hadi bakalım.
Kardeşim evimize geldik. İşte burası kiraladık. Nasıl? Bak burası mutfak. Burası banyo. Burası salon. Burası da bizim odamız.
Ay çok güzel. Hangisi benim yatağım? Oo, benim yatağım çok güzelmiş. Odası da müthiş.
Evet hadi akşam oluyor. Artık e, uyursan e, zaten pijamam bu olacak. Hadi sen uyu. E, ben eşyaları yarın sabah yerleştireceğim.
Tamam.
İyi geceler.
İyi geceler.
Şunları koyalım. Ben de yatayım. Ay ışığı kapatmayı unuttum. Sabah olunca. Tamam, kardeşim uyanmadan önce şunları yerleştireyim. Burası benim gardırobum. Kardeşimin şapkası. Şunları koyalım. Tamam. Şapkasını da asamıyorum peki. Benim montum, pijamam. Ay pijamamı giyeyim evde rahat rahat dolaşayım. Oo çok güzelmiş. Bunu da atarım artık. Şöyle benim güzel kıyafetlerim. Ay çok güzel. Ee, bunu en alta şuraya koyacağım çünkü onu pek sevmiyorum. Tamam, neyse yine de şuraya asayım. Ve kardeşimin tabletini de nereye koyalım? Bu çanta olarak kalsın bende. Hmm, kardeşimin tabletini nereye koysak? Ha, salona koyayım. Çok iyi fikir. Salona şuraya koyayım. Şimdi kardeşimi uyandırmak var. Kardeşim hadi kalk.
Abla. Günaydın.
Günaydın. Hadi gel kıyafetin e, bence şu bez olsun. Çünkü e, rahat rahat dolaşmamızı istiyorum kardeşim. Hop.
Ay çok rahat.
Değil mi? Hadi gel. Ben şimdi sen otur şurada, tabletini mi istiyorsun yoksa televizyon mu açayım ben sana?
Ee, tablet.
Peki al bakalım. Kaleminle istediğin şekilde kullanabilirsin tabletini. Ben de sana yemek hazırlayayım. Uf. İlk önce bir sabah çayımı içeyim. Saçlarımı da yaptırmam lazım. Neyse. Yemek yapmaya başlıyorum. Yemekleri yedikten sonra.
Ben çok doydum kardeşim.
Evet ben yürüyorum abla ya.
<laughs> Hadi gel. Ee, saçlarımızı yaptırmaya gidelim mi?
Evet.
Peki. Ah, televizyon açıldı.
Abla kumandaya bastım ben yanlışlıkla.
Tamam, bir şey olmaz, kapatırız. Dur. Heh, kapattım. Hadi gel. Şimdi sen ne giymek istediğini seç. İlk önce ben de bir seçeyim.
Tamam.
Şunu giyeceğim. Senin bana seçtiğin kıyafetimi giyeceğim.
Abla ben de çok güzel seçtim.
Hangisini istiyorsun?
Abla sana bir şey söyleyeceğim. Şu mu? Ay şu. Alamadım.
Ha, anladım.
Alamadım.
Puantiyeli mi yoksa başka ne?
Şu pembeli olanı alabilir misin? Boyum yetişmiyor.
Ha, pembeli mi puantiyeli mi? Bence şeyi giy. Ha, kararsız mı kaldın yoksa bir, ikisinden birini mi istiyorsun?
Kararsız kaldım.
Ee, e, puantiyeliyi giydireyim ben sana. Tatlı duruyor.
Tamam.
Tamam, emziğini dur çıkaralım, sonra bir daha takacağız. Şapkan. Şapkanı giymek istiyor musun? İstemiyor musun?
Hmm, giyeceğim.
Peki. Emziğini de takalım. Emin misin giymek istediğinden? Çünkü biraz küçük durdu sanki. Bence e, şimdi ben sana bir tane evcil hayvan alacağım. Evcil hayvana takarız. İstemiyor musun?
Evcil hayvana takalım.
Tamam, o zaman bırakalım. Geldi. Yanımıza paralarımızı alalım.
Abla paralar bitince ne yapacağız?
İş yapacağız yani. E, iş, ben işe gideceğim artık. Sana da bakıcı tutacağız.
Tamam.
Hadi gidelim. Bizim ev alçakta olduğu için yukarı çıkmamız gerekiyor. Evet, geldik. İlk önce e, merhabalar, biz e, saçımızı yaptırmak için gelmiştik. Vallahi iyi olur, o kadar çirkin de. Ne dediniz? E, yok bir şey. E, tamam, yaptırabilirsiniz. E, ilk önce kimi alacağız? E, seni mi alalım, benim mi kardeşim?
İlk önce seni al. Seni alsınlar.
Ben mi? Tamam. Tut şunu. Pardon. Ee, şurada kızıma bakabilir. Ay kızıma diyorum. Kardeşime bakabilir misiniz? Tabii ki. Merhaba küçük tatlı kız. Merhaba. Al şu dergiden okuyabilirsin. Ay şu dergiden, çünkü bunu ablana vermemiz gerekiyor. Ha, saç modelini o seçecek. Merhabalar hanımefendi. Merhabalar, ben e, şu saç modelinden istiyorum. Şu mu? Hayır, yanındaki. Ha peki hala. O zaman hemen yapıyorum. Ablamlar nerede kaldı? Ya daha yeni girdiler çocuğum. Birazdan gelirler. Evet, çok güzel oldunuz. Ee, birazcık da şu kremlerden sürünce daha da güzel olacaksınız. Üf, nerede kaldı? Harbiden nerede kaldı? Dergi bitti mi? Evet, bitti.
Tamam. Çok güzel oldu. Aynaya bakın. Uf.
Abla nerede kaldın?
Geliyorum, bitti. Nasıl olmuşum?
Wow, çok güzelsin. Sıra bende, hadi çekil.
Evet tamam. Ben de şu dergiyi okuyayım. Sıkıcı mı dergi?
Yok, çok eğlenceliymiş.
Peki.
Sinir ettin insanı ya. Bir çıkamadı. Merhabalar.
Merhaba tatlı kız. Sen de mi saç istiyorsun?
Evet.
Nasıl bir saç? Şuradan seç.
Ee, ilk baştakinde.
Şu.
Evet.
Pekala. Onun için ilk önce şu e, topuzunu bir açmamız gerekecek. Açalım. Uf, bakalım, umarım onunki de benim <laughs> gibi güzel olsun. Ay, övmek gibi oldu bu ya. Pardon bu arada, övmek gibi olduysa. Yok yok, sıkıntı değil. Çok tatlı oldun tatlı kız.
Evet.
Nerede kaldın Emma?
Bitti abla. Tamam.
Alayım mı seni?
Evet. Ben prenses oldum. Sen al beni.
Hadi bakalım nasıl bir prenses olmuş. Vallahi çok güzel oldu. Bakayım. Emma tatlım, harika olmuşsun.
Evet.
Hadi gel bakalım. Şimdi ne yapmamızı istersin? Eve mi gidelim yoksa pet mi alalım?
Pet, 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 pet. Hayvan alalım.
Tamam. Uf, hadi gidelim. Tatlım, üzgünüm ama vakit kalmadı. O yüzden yeni bakıcı tutacağım sana. Çünkü paramız çok az kaldı. Ben de işe başvuracağım, tamam mı? Pet almaya yarın ya da bir gün gider, bir gün gideriz. Ama kesinlikle sana pet alacağım.
Tamam.
Ya da sana ev kıyafeti giydirelim. Şu bezini. Hop. Tamam. Hadi gel. Tatlışım, şimdi sana bir tane işte dediğim gibi bakıcı gelecek. Ee, tamam mı?
Hı.
Bakıcıyla güzel güzel eğlenin. Ben de başvuru yapacağım. Eğer kabul olursa polis olacağım. Eğer kabul olmazsa olmayacağım.
Tamam.
Hadi ben e, dur bir dakika. E, ben şey gelesiye kadar e, seninle durayım. İşte bakıcı.
Abla bakıcı iyi mi?
Ee,
Bakıcı demek ne demek?
bakıcı demek yani ben evde yokken sana seninle oyunlar oynayan, sana şarkılar söyleyen ve seni eğlendirten kişi demek.
Palyaço gibi mi?
Ee, yok. Ee, sana bu seni derste çalıştıracak, sana yemek de hazırlayacak. Yani benim gibi düşün ama tanımadığım biri. Anladın?
He. Sen mesela polise <clears throat> katıldın diyelim.
Hı hı.
Ee, hep gideceksin.
Evet, hep gideceğim.
Hep ben onu tanıyacak mıyım?
Evet, gittikçe sen onu tanımaya başlayacaksın.
Tamam.
Tamam, o zaman gelesiye kadar bekleyelim. Geldi.
Ay, ama çok heyecanlıyım.
Tamam, çıkart. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Ee, Emma için gelmiştim. Ben bakıcıyım. Ee, tamam o zaman Emma içeride, siz bakarsınız. Pekala. Ben e, işe gidiyorum. Tamam. Ya bir işim olursa. Ne? Yok bir şey. Sonunda gitti. Gelelim şu kıza. Merhaba tatlı kız.
Merhaba.
Ee, seninle çok iyi vakit geçireceğiz. Gel bakalım, şimdi sana ben bir yemek hazırlayacağım.
Tamam.
Evet. Tamam. Şimdi şu bardak nerede? Al bakalım meyve suyun.
Aa, bu vişne suyu mu?
Ee, yok, karamel. Ya karamel diyorum. Kakao ama böyle kakao sütü aslında ama ben kakao sütü yerine şey almayı tercih ettim. Böğürtlen. Bu yeni böğürtlen suyu.
Oo, çok severim böğürtleni.
Ve bu da böğürtlen suyu. Hadi bakalım iç.
Çok güzelmiş tadı. Oh, benim uykum geliyor galiba.
Tamam, gel bakalım. Bunu da yıkayalım. Tamam, gel bakalım şimdi. <laughs> Gidiyoruz. Başvurum kabul oldu. Başvurum kabul oldu. Emma, başvurum kabul oldu. Emma, belki de uyutmuştur. Başvurum kabul oldu. Emma? Emma? Önce babaanne şimdi. Önce babaanne şimdi de seni mi kaçırdılar? Seni bulacağım. Bu da ne? Bu da ne? Olamaz. İyi ki polis olmuşum. Seni bulacağım Emma.